Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Ne kadar kasıyor. Kasma ne? Oo, abi bu kasma ne? Bismillah. Öleceğim. Bunun kasma ne? Çok kasıyor.
Hala
Normalde kasmaz.
Adam bana tek hatta.
Kim?
Adam.
Yanımda da var. Ama çok kasıyor. Benden söylemesi. Normalde bu kadar kasmaz. Video çektiğim için bu kadar kasıyor herhalde. Yoksa mükemmel oynuyorum.
Nita geldi oğlum, Nita.
Gel. Bu Musti'de şey var. Moe var. Evet, ben öldüm. Ama çok kasıyor.
Tekrar. Tekrar. Ya çift hesaplaşma oynuyorum.
Çift hesaplaşma yapacağız. İnşallah kasmaz ya. Kimin? Kanıyor. Tamam hadi. Kardeşim de burada. Şimdi bir şeyler diyor bana. Ayağın kanıyor mu falan. Ya şimdi ben maç yaptım da. Düştüm ondan diyor. Oha. Adamlardan Spiderman diye bir arkadaş var. Yani kuzenim. Onda da var aslında. Var yani. Ama bu hesabımda yok. Neden? Nita var. Kasmıyor harbiden. Abi. Ben kaçar, Roma'yı da yakar. Abicim yürü git ya.
Aa.
Uy. Bugün iyi günlerdeyiz gari.
Mo. Ha, Edgar gitti aga. Edgar gitti.
Aga Edgar bizi öldürdü ya. Lan!
Ha, öldürdü. Benim ayıcık öldürdü.
Öldürmedi. Son bir canla.
Hayır ya.
<coughs> Ben 9 seviyelik bir şey seçeceğim.
Leon var mı lan sende?
Yok. Abi ya keşke olsa. Ama ben bu seçeceğim.
Ben de ne seçsem bakalım.
Ben de 6000 oldum. Oynamaya eskiden çok başlamıştım. Ondan sonra bıraktım. Şimdi yine başladım ama kaç hafta sürdü? Bir iki hafta sürdü. Ve 3500 gibiydim. Şimdi 6000'im. Bir anda yükseldim böyle. Aga artık bir şey
Seçeceğim. Ne seçsem? Bir düşünüyorum. Nit kalsın be.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim de kanalım var. Pro Kadir 64 67'ye girebilirsiniz. Bakıp
Böyle Ronaldo resmi var. Onun da kaç tane abonem vardı kanka?
52 53 oldu dün.
Ona girip abone ve like atmayı sakın sakın ama unutmayın.
Küçük harflerle bir de arkadaşlar küçük harflerle bir de birleşik olacak arkadaşlar. Bo geldi, bo geldi.
İkimizi de öldürdü lan adam. Aga ben burada çok kötü oynuyorum ya. El Primo mu alsam?
Ben ne alıyorum?
Bekle. Bu El Primo'nun da hiç kostümü yok bende ya. Şöyle bir kostüm olsa nasıl? Şu olsa bende. Ben çok güzel oynarım bence. Bilmiyorum. Bana böyle kostümler gelince ben seviniyorum ya.
Hayır.
Kostüm bana güzel geliyor. Arkadaşlar bir 10 dakika 20 dakika sonra PUBG videosu da gelecek. Ama bu sefer yanımdaki Mustafa arkadaşım belki gelebilir. Ya da gelmeyebilir. Bilmiyorum. Ona bağlı. Şimdi ne yapacağız? Böyle çift maçı yapacağız. Ondan sonra elmas kapmaca oynarız.
E-futbol veya EFC 24 oynuyoruz arkadaşlar.
Ama bende yok aga.
Yükleriz.
Bir şey yetmez.
Ne?
Neydi? Oyun şeyi. Neydi ya?
Boş ver. Ben yükledim.
Oğlum PUBG'yi silmek zorunda kalırım. Şu Carl bende var. Bence güzel karakter. Ben her oynadığımda güzel oynuyorum.
Aa, bir El Primo geliyor. Gelsin oğlum.
Gel gel.
Korkuyor lan.
Oğlum şu şeyli olmasa zaten. Nerede lan adam? Kaçtı. Görsek şunu. Aga gel, gitme gitme.
Gel lan.
Öldü öldü. Bence gel.
Ben öldürmeye gidiyorum.
Aga şurada Carl var çünkü. Aga öldüremezsin öldüremezsin. Aa sıkıştı lan oraya.
Aa, Carl geldi, Carl geldi.
Aa!
Yenme ihtimalimiz var.
Aga kaç aga kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum. Şuraya saklandım. Adam geliyor.
Aa.
Ben burada durmuyorum.
Yes be! Kazandık. 4 kişi öldürmüşüm. Bence tekrar oyna yapalım. Çünkü El Primo bence güzel karakter ya.
Tekrar oyna. Yani güzel. Frank de güzel.
Evet.
Frank de bayağı.
Carl da güzel.
Frank bayağı en çok canı olan bir karakter. İlk başlarımızda zaten bir 1000 can veriyor. 1100 can veriyor.
1000 değil aga.
1000 can veriyor aga.
10 ay 10 bin miydi? Kaçtı ya? Ay evet 10 bin veriyor.
1000 veriyor. Ya 11.
10 bin can veriyor. Dur bakayım şu an.
Ben
Kaç mesela bakalım.
şu an 10.720.
10 bin.
Bunlar kastığımızda daha çok tabii ki canlar geliyor.
Bugün biraz öksürüyorum arkadaşlar. Benim de neredeyse canım 10.000'e geliyor. Bunu aldıktan sonra belki olmadı.
Evet, 200 daha lazım.
4000 can veriyor bu kutular.
4000 evet.
Son bir tane daha kutu bulursak 1000 can, ay 10.000 canım oluyor. Allah ekber aga vur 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 vur. Dur.
Gel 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 şuradan biz şeye kasmaya gidelim.
Oh. Şimdi 10.000 oldu. O kit oraya öyle bir saklanmış ki. Vallahi az kalsın ölüyorduk. Ama burada Pro Spider-Man'imiz var. Allah kaç.
Adı üstünde pro.
Aga boş ver, boş ver adamı. Bizde kit olsa var ya hepsini şu an yendik.
Oy.
Şöyle bir kit var. Canım benim. Aga yardım et. Öldü.
Bak şimdi.
Yes be. Abi mükemmel oynuyoruz ha.
İkimiz de iki kişi öldürmüşüz. Tekrar.
Birazdan bu son olsun.
Yok bir 3 maç daha atalım.
Hayır aga.
2 maç daha atalım, ondan sonra bitsin.
Tamam iki tane maç.
Abi bak burada karak.
Aa oradan mı aktı lan?
Oo, kanıyor mu lan hala?
Oo Moe var. Ama öldürürüz bence.
Oha. O sıkıntı değil. Oy.
Abi Moe'yi alınca bence can sıkılıyor benim ya. Ne bileyim kötü geliyor.
Moe ilk başta dedik güzel bir karakter dedik ama hiçbir şey çıkmadı ya.
Hay be öyle dedik. Ondan sonra çok kötü çıktı ya. Ben mi oynamasını bilmiyorum. Anlamadım ki. Biz Mustafa ile oynuyoruz.
Bayağıdır bir yıldır oynuyoruz yani. Bunu 4-5 yıldır oynuyoruz biz.
Evet. 4-5 gün sonra önce başladık.
O şu Moe de herkesi öldürdü la. Biz de olsa hiç kimse öldüremeyiz. Aha öldü. Hadi bakayım. Aga öldürürsün. Aga öldürürsün. Vallahi öldürdük. Var.
Adam varmış var ya hiç.
Primo. Ya.
Ya. Nasıl kaçıyor oğlum? Aa.
Gel gel gel. Aga gel ya.
Aa gitti. Git. Kaç kaç.
Kaçıyorum.
Bu adam şimdi tek atar.
Aynen. Harbi. Kaç kaç lan.
7 mi 8 bin canım vardı, tek attı lan.
Geldim. Başlama bence.
Yo abi ben başlıyorum.
Aga adam şu hadi.
Öbür taraftan dolan, öbür taraftan.
Şu hadi neyse de. Aga kaç. Öbür taraftan da vuruyor bence. O bizi öldürdü. Ben gittim.
Kaç kaç.
Vallahi süper şarjını attı.
Neyse sıkıntı yok. İkinci de iyi.
İkinci de iyi. Son maçımız bu. Ve ondan sonra kapatıyoruz.
Son maçım.
Eğer
Bir maç atak.
like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın sakın. Ben
Siz abone tuşuna basın. Altındaki şeye basın arkadaşlar. Orada tümünü tıklayın. Hepsini yapıyor zaten arkadaşlar.
evet bildirim açıyor. Açın bence.
Yani o kadar sizin için de emek veriyoruz yani.
Evet.
Oho!
Biz kötüyüz gibi ama oynuyoruz, bence güzeliz ya.
Bütün altınlar burada. Sen oradan
Şimdi biz daha böyle gelişeceğiz. Oynayacağız falan, gelişeceğiz. Ondan sonra gelişe gelişe. PUBG videosu da gelecek tabii ki.
yakında PUBG de gelecek.
PUBG indirdim. Mesela
Aa şurada Brock gördüm.
şey var, neydi?
4000 canı var.
Neydi adını unuttum. Silahlı bir adam vardı, adını unuttum ama. Onun şeyi geldi zaten, emojisi.